Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben hasanefenc. Bu videoda key bulunmayan en iyi Roblox Exploit'ine bakacağız. Vega X'in nasıl kurulduğuna, nasıl kullanılabildiğine bakacağız hep birlikte. Ayrıca nasıl indirebileceğinizden bahsedeceğim. Direkt açıklamadaki videodaki, a, videonun açıklamasındaki linkten tıklayıp oradan link belirtisine vesaire geçip hemen maksimum bir dakika içerisinde indirebilirsiniz. Şu dosyayı indirmeniz gerekiyor. İndireceğiniz dosya bu. Hemen özelliklere tıklayayım. Yani böyle bir dosya, yani haberiniz olsun, yüz yetmiş üç megabayt civarı. Bunun sürümü güncelleri falan filan bu civarlarda olur yani. Yanlış şey indirmeyin diye gösteriyorum. Zaten yanlış şey indirmeniz de pek mümkün değil de yine de şu dosyayı göstereyim dedim yani. Her neyse, bunu indiriyoruz. Bunu kullanmak için arkadaşlar, eğer ki mobilseniz bir derdiniz yok. Bunu direkt A P K olarak yükleyip, e, videoda kullanım kısmına atlayıp oradan bakabilirsiniz. Ama eğer benim gibi P C'de kullanmak istiyorsanız yapacağınız belirli şeyler var. Bu yüzden, e, tarayıcıya giriyoruz. Buradan, e, ilk olarak bir emülatör edinmemiz gerekiyor. En iyi çalışan emülatörler çok kişinin dediği üzere. Yani bana da bazı kişiler diyordu, abi istersen L D Player'a geç, daha fazla F P S veriyor falan filan diye. Sanırım L D Player daha iyi çalışıyor. Denemedim kendim ama L D Player iyi çalışıyor. Kendi denediklerimden daha fazla F P S veren Moon Player var. Bunu da kullanabilirsiniz. Ben bu videoda BlueStacks kullanacağım. Yani sistemden yana bir sorununuz yoksa bence BlueStacks kullanabilirsiniz. Videolarda zaten benim için altmış F P S veriyor. YouTube'da zaten daha üstü yüklenmediği için sıkıntı olmuyor yani benim için. Ama daha fazla F P S tabii ki daha iyi olacaktır sizin için. Bu yüzden L D Player'da kullanabilirsiniz. Hepsinin mantığı aynı. Kuruyorsunuz ve açıyorsunuz yani. Birazdan göstereceğim. BlueStacks'i indiriyorsunuz. Haberiniz olsun. Ayrıca BlueStacks'in Nougat altmış dört bit indirirseniz daha iyi olur. Bu Pi sürümünde çalışıyor mu bilmiyorum, denemedim ama şu an Nougat altmış dört bit kurulu bende ve çalışıyor yani onun sorunsuz şekilde. Haberiniz olsun. Şimdi tıklayalım. Tıkladığınızda direkt kuracaktır bu arada. Şöyle tıkladığınızda tak kuracak. Şöyle uygulama yükleniyor diyecek. Eğer sizde önceden Roblox varsa hiç endişe etmeyin. Direkt bunu da üstüne kurabilirsiniz, Delta'nın vesaire. Case olduğu için muhtemelen tercih edeceksinizdir diye düşünüyorum. Şimdi buraya geçsek mi? Geçelim. Ayarları sonda göstereyim. Roblox'a tıklayalım hemen. Evet, bu şekilde girdik. Hatta girdiğiniz hesap bile kalıyor yani. Ben o yüzden bu olayı seviyorum. <laughs> Mobil kısmında yani en beğendiğim şey olabilir. Bu şekilde hemen buradan mesela kata girelim. Bu sefer artık oyunlarda deneyeceğim çünkü sürekli Honch Hunch Place, Place yani yeter yani, bence oyunlarda denemek daha iyi olacaktır. Yeni izleyiciler açısından vesaire. Evet, buraya giriyoruz. Şöyle güzel bir açılış ekranı karşılıyor bize.
Sonra burada gösteriyor bu şekilde. Kullanımı çok basit yani. Diğer exploitlere göre key alma kısmı olmadığından çok daha kolay olacaktır yeni kişilerin içine girmesi. Sanırım bu arada şu an şey yapamıyoruz, oyuna giremiyoruz herhalde A F K'lıktan dolayı. En son Roblox'ta bir <laughs> oyuna gireli bayağı bir iki yıl falan olduğu için videolar haricinde. Şimdi buraya geldik. Yani gerçekten en beğendiğim U I'lardan biri mobilde kesinlikle. Hatta en beğendiğim bile olabilir. Şimdi burada F P S limit var. Normalde altmış F P S'e kilitliyor. Bunun max F P S'inizi buradan girebilirsiniz. Mesela yüz altmış beş gireyim ben. Giremedim bir türlü. Evet. yüz altmış beş girdik. Bunu bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Developer modunda açabilirsiniz buradan. Bu şu an için sizin için bir işinize yaramayacak. Bunu buradan geçiyoruz o yüzden. Change U I Accent olur. Bu da şuradan U I color'unu değiştirmenize yarıyor. Hex logosunu girerek. Yani bu da renk kodu yani. Renk kodunu internetten bakabilirsiniz. Çok gerek var mı? Yok bence ama illa isterseniz oradan bakabilirsiniz. Bunun için A J kod gerekiyor bu arada. Bu da developer modu zaten. Bununla bir işiniz yok. Ayar kısmı çok basit yani. Başka anlatacak <laughs> hiçbir şey yok. O yüzden buraya geçeceğim. Ve bu Vega X'in ön plana çıkan script hub'ı var. Çok kullanmanızı önermiyorum ben bu tür şeyleri zaten. Her bir tür exploit videosunda belirtiyorum. Ben olsam bunları hiç kullanmam ama çok isterseniz de kullanın yani, bilmiyorum. Ama burada zararlı exploitler falan olabiliyor. Çünkü sadece exploit'in adını görüyorsunuz ve çalıştır tıklıyorsunuz, bitiyor yani. Buraya birisi zararlı bir script koysa petleriniz falan her şeyiniz gidebilir. <laughs> Hesap bile gidebilir yani. O yüzden ben buradan, eee, script çalıştırmıyorum şahsen. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, bir tane script buldum, geldim hemen. Bu King script'i de bu arada hala çalışıyorum. <laughs> Bir ara bunun videosunu çekmişim. Bu adamla bir olayım bile vardı benim, o yüzden daha videosunu çekmiyorum bu script'in. Ama şu an başka bir seçeneğim yoktu yani, zaten script'i de tanıtmayacağım. Sadece çalıştığını göstermek amacıyla bu videoyu çektim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi yani buradan script'i yapıştırıp kullanabilirsiniz bu şekilde. Bundan key alıyorsunuz bu arada bu script. Bilmiyorum, belki ileride videosu tekrar gelir. Ben şu an enteresan bir şekilde key almadım. Ona rağmen çalışıyor yani autofarm'ı. Şurada adamları keserseniz çalışacaktır yani, haberiniz olsun. Bu şekilde yani exploit'te bu şekilde script type'dan vesaire de bulabilirsiniz. Ben buradan denedim az önce ama hiçbir çalışmadı, o yüzden çok bir şey diyemiyorum. Buradan script'i yapıştırıp çalıştırabilirsiniz. Bu arada tek dikkat edeceğiniz şey C T R L V ile script yapışmıyor. Bu yüzden şuna sağ tıklıyorsunuz. Evet. Gerçekten emülatörde bazen sorun olabiliyor. Gerçi şu tamamen <laughs> benim de kay-, benden kaynaklı aslında bu sorun. Bunu da biz Honchunch Place'e girerek çözebiliriz, evet. Oraya girelim, ben size orada göstereyim rahat rahat. Burada bir Infinity yıldımızı falan bir açalım. Burada rahat rahat takılırız. <laughs> Neye bastım acaba ya? Neyse. Burayı sansürleriz herhalde. Acaba niye basarak açtım?
Neyse, o kısım gitti iyi ki. Tamam. Videonun devamında sansür olmasına gerek kalmadı. Şimdi evet, burada yeniden açıldı. Güzel. Şu script'ı bu biraz deneyelim. Infinity Yield vardır herhalde. Admin script yazalım. Tamam, şöyle bir şey var. Evet. Kullanmadığını kullanıyorsunuz diyorsunuz ama şu an bir yani sizin de kullanırsanız iyi olur mu onun açısından test ediyorum. Bu neymiş ya, ne verdi böyle? Neyse, böyle burada buradan script alabilirsiniz tabi ama yani öyle benim kanaldan falan bulacağınız kadar kaliteli scriptler olmaz tabii ki. Ama böyle rastgele scriptler bulabilirsiniz. Mümkün yani. Evet, bu şekilde çalışıyor yani gördüğünüz gibi. Böyle kullanabilirsiniz bu executor'da. Burada video biraz dingin gidiyor çünkü bunun sebebi de exploit'e çok anlatacak bir şey olmaması. Bu yüzden hemen ayarlara da geçebiliriz aslında. Çok fazla burayı uzatmanın bir anlamı yok. Buradan Lua scriptlerini yapıştırıyorsunuz. Buradan script'a bakabilirsiniz ama önermiyorum burayı kullanmanızı dediğim gibi. Settings kısmında bu şekilde. O zaman gelin şu Roblox'u kapatıp ayar kısmına geçelim. Ayarlara geliyorsunuz, buradan, eee, yüksek çekirdeği alıyorsunuz tabii ki. Bellek ayırmadan dört vermeniz yeterli. Buradan yüksek performans alıyorsunuz. V-Sync'i açabilirsiniz isterseniz ama monitörünüz altmış hertz üstüyse bunu açmanızı pek önermiyorum. Ben video çektiğim için başka oynamıyorum zaten, o yüzden videolar zaten altmış hertz oluyor. Ekstradan yormamak için altmış F P S kullanıyorum. Siz de eğer öyle bir şey yapıyorsunuz altmışa alabilirsiniz. Bunu buradan çözünürlük ayarlıyorsunuz. Buradan DirectX'te kalabilir. Bu da uyumlulukta kalsın bence. Buradan yapacağınız başka bir ayar yok. Sadece şimdi V T'yi nasıl açacaksınız onu göstereyim. Bunun için arkadaşlar hemen benim bir kanala geçelim. Gerçi Opera'dan geçebiliriz direkt. Bunu kullanmıyorum zaten. Şöyle V T'yi nasıl açacağınızı göstereyim. Bu videonun sonuna koymayacağım çünkü o yüzden bunu açıyorum. Şöyle önceki videonun zaten linki açıklamada olur. Şuraya geliyorsunuz.
Real me asla iyi.
Olabilir, olabilir, olabilir. Şu reklamı ben bir geçeyim geleyim.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet, şimdi şöyle. Sondaki yer var. Çok basit, bu video üstünde anlatacağım. Ee, bilgisayarı kapatıyorsunuz. Açarken BIOS'a giriyorsunuz. F ikiye basıyorsunuz. Sonra şuradan aa, Advanced ayarlara giriyorsunuz. Advanced ayarlardan C P U Configuration. Buradan evet, Advanced C P U Settings giriyorsunuz buna. Bu da kendi videom yani, o yüzden burada anlatıyorum. Tekrardan BIOS'a uğraşmamak yerine, çünkü render falan alırken ekstra şey olmasın. Intel V M X Virtualization Teknoloji cinsi bir şey buluyorsunuz. Bunu açıyorsunuz. V T'yi bu sayede şu çekirdek sayısını arttırabilirsiniz arkadaşlar. Bunu kesinlikle açın. Yani yüzde yüz bu o kadar fazla performans artışı sağlıyor ki artık beş kat mı on kat mı desem daha bile fazla belki. Bu yüzden bunu mutlaka açmanızı öneriyorum yani. Bu şekilde başka diyeceğim bir şey yok.
Dediğim gibi şöyle son olarak şuradan e, emülatör yazayım, öyle de kapatalım videoyu. Dediğim gibi L D Player. Bunu çok öneriyorlar <laughs> nedense bilmiyorum. Kullanmadım ben hayatımda çok fazla kez ama yani exploitler için hiç kullanmadım. Önceden kullanmışım, çok da beğenmiyorum ben ama bilmiyorum, çok öneren oluyor. BlueStacks yine klasik yani. Fix. Çok önerilir. Nox Player var. Bunu hiç <laughs> kullanan görmedim. Ben bunu önermiştim. Birkaç kişi indirmiştir ama genelde kimse Nox Player kullanmıyor. Moon Player çok kullanan var. Bunu ben de kullanmıştım bir tane Delta videosunda. Güzel çalışıyor yani. Sadece tuş konfigürasyonu BlueStacks'teki kadar iyi değil. Onu da kendiniz yaparsanız basit oluyor yani. Bu şekilde başka da Gameloop'ta falan da çalışıyor da onları pek kullanmaya gerek yok yani bunlar dururken. Bu şekilde başka da diyeceğim bir şey yok. O zaman ben videoyu kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.